Evet, bugün çok lezzetli bir patatesli börek hazırlayacağız. İhtiyacınız olan malzemeler: bir adet pişirme kağıdı, bu çıkarılmış hali, bu bir adet patatesli börek, bir adet ısıya dayanıklı cam ve bir adet de fırın. Evet, bir adet de fırına ihtiyacımız var. Bundan sonra çok rahat bir şekilde lezzetli bir patatesli börek hazırlayabilirsiniz. Pişirme kağıdımızı ısıya dayanıklı camın üstüne yerleştiriyoruz. Pişirme kağıdımızın kenarlarını makas yardımıyla kesip kabın şeklini verdik. Şimdi ise patatesli börekleri tepsiye dizmede. Patatesli böreklerimizi tepsiye tek tek diziyoruz. Birbirleriyle temas etmesinler. Sosyal mesafeyi koruyalım. Patatesli böreklerimizi tepsiye dizdikten sonra alıyoruz. Ve önceden 180 dereceye ayarlanmış fırınımızın içine yerleştiriyoruz. Fırının kapağını kapattım. Saatimiz yaklaşık olarak 20.35. Fırınımızı 21.15 gibi kapatacağız. Duruma göre tabi arada bir kontrol edeceğiz. Böreklerimiz pişmiş mi pişmemiş mi? Muhtemelen pişmiş olacak. Haydi bakalım. Evet. Arada bir kontrol için geliyoruz fırınımıza. Elimize bir peçete. Ah. Camı tutamadık. Bakalım ne durumda patatesli börekler, pişmemişler. Ama pişerler. Koyalım tekrar yerine. Kapatalım. Orada pişmeye devam etsin. Evet, fırınımızın başına tekrar geldik. Bakalım patatesli börekler ne durumda? Evet. Güzel pişmişler. Biraz daha sanki bir iki dakikada durması iyi olacak gibi duruyor. Hadi bakalım. Evet, fırınımızı kapattık. Fişini çektik. Şimdi Evet, pişmişler. Şimdi onu oradan çıkartacağız. Evet, akşam yemeğimiz hazır. Şimdi bir adet böreğimizin tadına bakacağız. Alıyorum. Gayet başarılı. Gerçekten bu patatesli börek çok iyi. İçinin malzemesi de güzel. Akşam yemeğimizde yumurta beyazı, peynir, börek, domates, kahve ve fırında sütlaç var. Ya bir git cici kuş. Kuş bey, niye ötüyorsun? Niye bu kadar hışımlısın? Neredeydik? Nerede kalmıştık? Kahve, fırında sütlaç, domates, börek, patatesli börek ve yumurta ve peynir karışımı var. Bunları yiyip akşam yemeğimizi tamamlayacağız. Daha sonra da kitabımızı okuyup yatacağız. Hadi Kuş Bey, herkese bir selam söyle. Pıt.